Ev sahibi Samsunspor, konuğu Kayserispor mücadele başladı. Bir tarafta Kaan Türkcan, diğer tarafta Emre Küçükhüseyin kozlarını paylaşıyor. De Bruyne, Renard. De Bruyne hemen pasladı Kylian Mbappe. Putellas yerden ayağa paslarla çok iyi geldi Samsunspor ve gol Graham Hansen. Henüz 3. dakika, açılışı erken yapıyor Samsunspor 1-0. Theo buldu Messi'yi. Messi'den Theo Hernandez'e şimdi. Hernandez önü açıldı bir anda. Süratli Theo Hernandez. Hernandez frenledi. Pası Mbappe. Mbappe! Çok geçmeden cevap veriyor Kayserispor. 1-1. Theo Hernandez. De Bruyne. Mbappe. Vieira yerden çok iyi pas. Graham Hansen vurdu, bir gol daha. Bir gol daha.
<laughs> İnanılmaz.
2-1. 15 dakikada tam 3 gol izletti taraftar bizlere. İlk 15 dakika içinde 3 gol izledik. 2-1'lik üstünlüğü devam ediyor Samsunspor'un. Şimdi Ronaldo. Ronaldo Nazario'nun pası. Messi. Messi vurdu, gol. Gol gol gol. 2-2. Direkt dibinde kalesini gole kapattı Van der Sar. Zidane tempolu oyun sürüyor. Yükleniyor Kayserispor. Ronaldo'nun pası. Lionel Messi. 3-2. 2-1'den dönüyor Kayserispor. Emre Küçükhüseyin Kaan Türkcan karşısında 3-2'yi buldu. İkinci yarıdayız maçta. Mbappe, De Bruyne yükseltti savunma arkasına. Theo Hernandez girdi içeri. Theo Hernandez çevirmek istedi. Önünde kaldı. Şimdi şut ve gol! Ronaldo Nazario 3-3. Goller devam ediyor ikinci yarıda da.
Haftanın maçı geliyor galiba.
Mbappe, De Bruyne. De Bruyne'den sola Theo Hernandez. Theo yükseltti. De Bruyne bıraktı. Vieira, De Bruyne, Vieira. Şimdi Putellas girdi içeri. Şut şansı vermedi savunma. Ronaldo buldu o şansı, attı golü. Samsunspor önde. Theo Hernandez. Messi oyunda tuttu topu. Messi'nin pası. De Bruyne, Zico, Ronaldo ayağı seri paslar.
Oo, nasıl geçti o top oradan?
Mbappe!
İnanılmaz.
4-4. Muhteşem bir gol daha. Mbappe giremedi içeri. Renard ve mücadele bitti.